Maliyeyle başımız dertte Arif.
Biliyorum. Yeter hanım, bana bir tane daha bira verir misin?
Vereyim Arif Bey.
Bu kadını da kovacağım. Bütün sitede dedikodumuzu yapmış.
Aydın nerede şimdi? Saklanıyor mu?
Saklanıyor, ne yapsın? Mahkemeden hakkında gıyabi tutuklama kararı çıkmış. Kimseye söyleme sakın.
Yok evladım, kime söyleyeceğim, çılgın mısın?
Bunun da hiçbir şey umrunda değil maşallah.
Rol çalışıyorlar, rol.
Ha, rol.
Melih, hep böyle güneşlenecek misin?
Ne yapalım güzelim, sen söyle.
Yüzelim biraz.
Olur. Kayalık mı burası biraz?
Yok canım, görmüyor musun? Pırıl pırıl dibi.
Ha, öyleymiş, öyleymiş hakikaten.
E atla hadi.
Ben atlayayım mı? Buradan.
Ne var? Korkuyor musun?
Yok canım, niye korkayım? Çok daha yükseklerden atladım ben. Hem de kafadan.
Atla o zaman! Aa, aa yüzme bilmiyor mu yoksa bu?
Aa Arif, boğuluyor adam, koş!
Ah! Geldim, geldim.
Prost.
Funda, sen denize girmiyor musun yavrum?
Gireceğim biraz sonra Şeref Bey.
E, ay, hadi yavrum kalk. Ay, e, o, o, oturdun lök gibi kaldın. Yüzün biraz dolaşır. Hadi go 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 hadi hadi.
Hı hı, come on. Aa, okay.
Nine, nine, nine.
Yes yes.
Nicht gitme.
E, gitsinler gitsinler. <laughs> E, Nuri.
Efendim Şeref Bey.
E, hangisini seçeceksin? Yani güzellerimin jüri olarak söyle bana.
<clears throat> Vallahi hepsi birbirinden güzel Şeref Bey. Karar vermek güç.
Ha, <laughs> seni çapkın seni. Vermişsindir sen birine. <laughs> Vermişsindir o oyunu. E, söyle bakayım.
Ne söyleyeyim yani, şu en son giden çok güzel. Bence birinci.
Ay, ne fena adetlerin var senin böyle. Ay için çıksın. Of aman.
Özür dilerim, ne var?
Aa.
Sinirlenince oluyor, ne yapayım? Bilerek yapar mıyım yoksa?
E, viski iyi geldi bak. Yüzünün rengi rengi değişti.
Hı.
E, ben bembeyazın. Aa.
Ha.
Evet. Ha, La, Lale sen misin? Buradayım, Harun Beylerin yatındayım.
Şey, e, ka karım mı? E, merak etmiştir. Abi böyle koca merak edilmez mi? Aa!
Kaçırdım o iti elimden. Ben buraya geldim. O da atladı motora. Konsolos beyin yeğenleriyle kaçtı gitti. Oralarda mı o it?
Ay.
Yok bir şeyim Lale, yok. Vallahi yok ya. Ben de sana bir şey soruyorum be.
Ay, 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 ay.
Orada mı o it?
Ne diyor yenge?
Bekir orada mı diye soruyor.
Burada de burada. Öldü Bekir, öldü.
Geber inşallah.
Ha.
Söyle kız, burada de.
Burada Nurim, burada. Pestil gibi yatıyor. Sen nasılsın? Ha, bak doğru söyle, merak ediyoruz. İyi misin Nurim? Tamam anladım canım, bağırma. Aa, iyiyim diye bana bağırıyor.
İyi tabii yenge. Ne olacak ona? Yatlarda güzellerle ah, olan bana oldu.
Tamam, tamam Nurim, veriyorum, bağırma. Aa! Vallahi nefes nefese bir şey olacak adama. Tamam Nurim, tamam canım. Seni istiyor, al.
Beni mi?
Ver konuşacağım dedi, ne yapayım, kalpten gidecek adama yol.
Konuşalım bakalım. Nur abi, beni emretmişsin. Bittim ben de Nur abi, bittim.
Güzel konuş ulan. Daha beter sinirlendirme adamı. Aa, alttan al biraz.
Aldım Nur abi. İnkar etmiyorum. Olduğu gibi. Hikmet'ten aldım, İsmail'e borcumu kapattım. O, şu anamın ölüsünü öpeyim yalanım varsa.
Tüh, Allah cezanı versin. Bu ne biçim konuşma ulan?
Nur abi, bak, dinle beni. Nur abi, idamdan önce bile son bir arzun var mı diye adama sorarlar. Nur abi, Nur abi yapma bak, acayip sesler çıkarmaya başladın yine. Tıkanıyor musun yoksa Nur abi? Aman dili altı hapın yanında mı?
Ay ver şunu bana, ver.
Ne oluyor ulan?
Birden kesildi.
Nurim, ay eyvahlar olsun, gidiyor adam. Ah, anacığım elinden mi düşürdü telefonu yoksa? Ah, Nurim!
Olabilir vallahi.
Ay fenalık geçiriyor Nurim demek. Ah, ah, gitti aslan gibi kocam.
Ulan sen bizim başımıza bela mısın? Sen delirteceksin adamı be!
Ah, ah,
Aa, ben niye delirtim anam? Gördün işte, güzel güzel konuştum.
Allah cezanı versin!
Anne dur, anne dur, anne, anne.
Geberteyim, geberteyim seni de görsen!
Öldürecek misin adamı?
Ulan elimden, elimden geberteceğim!
Aa! Oh eline sağlık.
Vallahi sıkacağım böyle ha!
Benim kocamsa, benim de kocam orada ölüyor.
Bırak, karışma sen!
Ümran Bey çekiyorum. Hazır mısınız?
Hazırım paşam, çekebilirsiniz.
Dikkat!
Ah!
Oldu mu ya? Göstere göstere atıyorum. Sola atlamanız lazımdı, siz sağa atlıyorsunuz. Peki, üç mü oldu?
Üç paşam.
Bir daha çekiyorum. Dikkat! Sola vuracakmış gibi yapıyorum. Vurmuyorum pek tabii. Şut! Gol! <laughs>
Az kalsın bunu yakalıyordum ama.
Öyle olmaz. Topu takip edip anında yakalayacaksınız. Buyurun siz böyle bakayım. Gelin gelin gelin.
Evet.
Şimdi bakın top sizde. Ben kaleye geçiyorum.
Ben de paşam bakıyorum.
Of, dün gece amma içmişiz ya.
Öyle oldu paşam.
Şimdi konsolos bey.
Efendim paşam, sizi dinliyorum.
Evet, dikkat, geriliyorsunuz. Geri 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 geri. Şimdi konsolos bey. Gücü de ne yapıyor ya?
Ah, farkında değilim paşam. Az önce buradaydı ama.
Neyse, bir işimize bakalım. Penaltılarda Ümran Bey. Kaleciler strese girer derler ama öyle değil. Penaltı çeken daha büyük stres altında bence. Siz ne diyorsunuz?
Ee, bence de öyle olması lazım paşam.
Tabii ya. Bir penaltı takımın kaderini değiştiriyor icabında. Ne yapar o adam? Altına yapar vallahi golü atana kadar. Hazır mısınız Ümran Bey?
Hazırım paşam.
Dikkat! Ne yapıyorsunuz şimdi? Topu diktiniz. Ben de kartal gibi gerildim. Havadan doksana vuracakmış gibi yapıp yerden de vurabilirsiniz.
Eh, nasıl isterseniz paşam.
Hadi bakalım, dediklerimi sakın unutmayın Ümran Bey. Olmaz, öyle olmaz. Bu bir taktik işi. Vurdum bitti. Hadi şimdi hazırım, çekebilirsiniz.
Evet. Çekiyorum.
Evet, güzel. Ah!
Ah! Oh! İşte bu kadar. Nasıldım ama?
Tebrik ederim.